Balgam e, aslında her hastanın çıkarmak istemediği fakat oluştuğunda muhakkak çıkarılması gereken, vücuttan uzaklaştırılması gereken ancak fizyolojik olarak da olmaması gereken bir olgudur. Balgam, klirensin bozulduğu, yani akciğer temizlenme mekanizmasının bozulduğu, siliyer aktivitenin çalışmadığı hastalıkların hepsinde ortaya çıkar. Bunları şöylece bir gözden geçirelim. Özellikle sigara içenlerde kesinlikle balgam oluşur. Çünkü sigara normalde var olan bir temizlenme mekanizması, siliyer aktiviteyi bloke eden bir etkendir. Siliyer aktivite dediğimiz olay, mukozanın üzerindeki kırbaç hareketi yapan sillerin akciğerde oluşan sekresyonları uzaklaştırmak için e, yapmış olduğu bir fizyolojik harekettir. E, eğer bu klirens yeterince yerine getirilemiyorsa, e, bu mekanizma iyi çalışmıyorsa veya sigara gibi etkenlerle bloke edilmişse kesinlikle balgam oluşacaktır. Halbuki geceleri uykumuzda normal fizyolojiyle atılan bu balgam veya sekresyonlar, temizlenmesi gereken sekresyonlar atılamayacağı için hastalar tarafından özellikle sabah kalktıklarında, uyandıklarında e, balgam şeklinde atılacaktır. E, bunun dışında e, enfeksiyonlara bağlı e, oluşan balgam veya bronşektaziye bağlı oluşan balgam, e, bunların hepsinde e, sonuçta etken e, orada biriken sekresyonun, akciğerin temizlenmemesinden kaynaklanan sekresyonun atılamaması ve burada e, biriken sekresyonun enfeksiyonla, mikroplarla e, temasa geçerek bir e, pürlan e, iltihap oluşturması sonuçta balgam olarak değerlendiriyoruz.